Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kral Şakir'in Macera Adası'ndan bir diğer bölüm olan Hızlı ve Kumlu'yu oynayacağız. Yanımızda Yaren var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kral Şakir'in bölümlerini izleyeceğiz.
Evet, Eymen Nefes de yanımızda.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Kral Şakir maceralarını oynuyoruz.
Evet, arkadaşlarımızın heyecanları çok yüksek ve hızlı ve kumlu başlasın. Yine üçer yarış yapıyoruz. Kazanan birinci oluyor. Bir önceki bölümün galibi şampiyonu Necati abiydi. Bakalım bu bölümün şampiyonu kim olacak?
Şakir, Şakir, Şakir.
Kimle başlayalım Eymen Nefes?
Şakir'le.
Evet, bir dahakini de Yaren seçecek, bir dahaki karakteri de. Ve Şakir'le başlıyoruz. Oo, yakalayabilir bizi. Kaç Şakir, kaç Şakir. Kumlar, fırtınalar çok kötü çocuklar. Ne düşünüyorsunuz bu hakkında?
Ben bilgi düşünüyorum ama şu Şakir'in bir bildiği vardır, hayırlısı
Ateşi seç ateşi.
Allah.
diyorum.
Ateşi seçmen gerek.
Yaren yine konuşurken arkadaşlar kırk üç metrede Şakir aşağı yuvarlandı. <laughs> Evet, bakalım bu sefer Şakir normal elli metre rekorunu geçebilecek mi Şakir? Çok iyi gidiyor. Evet. Evet arkadaşlar, Şakir şu an çok iyi gidiyor bence. Araba mı durdu? Biberliyoruz. Şakir uçtu gördüğünüz gibi.
Ateş o ateş.
Oo, Şakir yine düştü.
Ben yine konuşacakken
Konuş konuş. Hiç sıkıntı yok. Şakir'in son hakkı. Bakalım Şakir
arkadaşlar şimdi Şakir'in son hakkı ve inşallah kazanır diyorum. Hayırlısı diyorum. İnşallah bu sefer ben deyince.
düşmedi bu sefer ve Şakir uçtu. Evet.
Ateş.
Süper hızlı güç yapıyoruz.
<laughs>
Ve Şakir hızlı ve kumlu da tepelerde uçuyor adeta.
Ve Şakir paraları uçuyor, yiyor.
Şakir bir sürü altın topladı bu arada.
Evet, bir sürü.
Ateş. Ateş.
Evet, Şakir yine biberledik.
Şakir.
Şakir takıldı.
Evet, ben konuşacakken.
On, o zor bölümde yapacaksın ya.
İkinci karakteri kimi alalım Yaren? Sıra sende.
Hmm, bence Necati abi.
Evet, Şakir'in seksen iki metrelik rekorunu Necati abi geçebilecek mi? Necati abi gördüğünüz gibi zor sığıyor ve aşağıya düştü. <laughs> Necati abi başlar başlamaz aşağıya düştü.
Şimdi, şimdi ikinci dönmesinde arkadaşlar inşallah Necati abi kazanır.
Baba o bizi yakalar mı o maymun?
Maymun yakalayabilir tabii.
Oo, Necati abi çok uçuyor. Çok havalı bir uçuş oldu.
Baba nasıl yakalabilir ya?
Arkada arkadaşlar inşallah Necati abi düşmez. Yılan gelmez onu yiyip.
Ateş.
İnşallah son bu.
O çıkan eller de var ya arkadaşlar, bizi durdurabiliyor. Onlardan uçmak lazım.
Evet arkadaşlar.
Evet, Necati abi tepelerde.
Ve düşmüyor. Hepiniz arkadaşlar bugünkü videomuzda bir sürü videomuzda kanalımıza abone olun. Yine sizlerle birlikte olacağız.
Yalnız Necati abi gidemiyor.
Niye gidemiyor?
Necati abi kaldı öyle.
Necati abi yaparsın sana da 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 da.
Necati abi tıkandı. Evet, süper güçlü ancak geçti Necati abi. Bu ara Necati abi mükemmel bir rekora imza atıyor gördüğünüz gibi. yüz otuz metre oldu. Maymun ancak geliyor şu an ve Necati abi aşağı düştü. yüz kırk bir metrede Necati abi ve son hakkını oynayacak. Necati abi inanılmaz bir rekorda yüz kırk bir metre.
Hayır. Ama yalnız bu üçten bu üçüncü denemesinde inşallah yapar diyorum.
Üçüncü deneme.
Se
Ve Necati abi hoşça kal diyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, Necati abi büyük bir rekora imza attı yüz kırk bir metreyle ve iki karakterimiz kaldı. Canan ve Remzi. Bu bölümün şampiyonu da mı Necati abi olacak yoksa?
Baba oynamıyor.
Nefes, Canan'ı mı alalım oğlum, Remzi'yi mi alalım?
Remziye.
Evet, Remzi şu an başlıyor. Necati'yi geçeceğim diye geldi. yüz kırk bir metreyi ben
İnşallah maymun geçer.
çok kolay yaparım diyor ve Remzi'ye el tuttu. Allah!
Evet, inşallah maymun onu yakar.
Biberle Remzi.
Ateş o ateş.
Uuu.
Biber değil.
Remzi düştü. Oğlum biberle koymuşlar adını onun. Remzi ilk hakkında Necati abiyi geçemiyor. İkinci denemesi Remzi'nin. Bakalım ne yapabilecek. Evet arkadaşlar, sizce Remzi Necati abiyi geçebilir mi?
Geçer.
Geçemez mi diyorsun yani? Sence Nefes?
Geçer be.
Geçer diyorsun. Bakalım geçebilecek mi?
Arkadaşlar bizim
Ateş ateş.
Biberle!
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim daha çok videomuz olacak. Sakın videolarımızı kapatmayın. Daha sonrasında uyuyun gece saatinde.
Buradan Yaren'den de size sosyal bir mesaj. Biberliyoruz. Ve Remzi gerçekten de Necati abiyi geçmeye yakınlaştı derken aşağı düştü.
Baba sana biber. Evet.
Ve Remzi'nin son hakkı arkadaşlar. Bu
Baba örümcek oyunu
Ne zaman oynayacağız?
Evet arkadaşlar. Remzi de geçemedi Necati abiyi ve son karakter kim kaldı Yaren?
Canan.
Canan. Tek umut Canan'da. Canan da geçemezse bu oyunun da şampiyonu Necati abi olacak.
Ne oldu?
<laughs> Evet, Canan bütün ailenin şu an ümidi Canan'da. Canan iyi gidiyor.
Evet, Canan inşallah hiçbir yere çarpmaz. Doğruca gider bizim köye.
<laughs> Bizim köye. Canan bu arada çok havalı olmuş gözlükleriyle.
Evet, çok şık olmuş. Aynı damat gibi.
Ama Canan kız, damat olamaz ki, gelin olabilir.
Gelin gibi ama birazcık erkeke benziyor. Kuyruğu var şurada.
Öyle mi yapmışlar?
Evet.
O zaman Canan'ı gaza bassın gitsin. Evet, Canan'ı şu an kenarda Kral Şakir ve babası Remzi büyük bir heyecanla destekliyor.
Bu niye var burada?
Çünkü o rekor işte şu an yüz beş metre. Necati abi geçmek üzere şu an.
Evet arkadaşlar, inşallah geçer ve
Canan şu an çok büyük bir rekora imza atmak üzere.
evet arkadaşlar.
Yanmazsa eğer ki burayı da geçti.
Evet arkadaşlar.
Canan şu an Necati abiye geçti. Bu oyunun şampiyonu artık Canan.
Evet arkadaşlar, inşallah buradan size öpücükler atıyoruz.
Yaren çok sevgi fırçalıyorsun. Canan'a bak, yüz yetmiş iki metre yaptı ya. Necati abi şu an kenarda ağlıyor lömpen lömpen.
Evet inşallah. Evet. Bütün videolarımızda size öpücük atacağız. Yine bütün videolarımızda görüşeceğiz. Şu anda Kral Şakir'in bölümlerini izliyoruz.
Canan şu an çocuklar inanılmaz bir fark attı.
O şey geçti mi enişte? Boşluğu.
Evet, geçti.
Gerçekten mi?
Şu an Necati abiye tur bindirecek neredeyse. Canan oyunun rekorunu kırmak üzere.
Evet. Kazanan bölümü gelecek.
Allah, maymun sonunda yakaladı. Ama Canan harika bir şekilde kazandı. Ve Canan iki hakkı daha var Canan'ın. O iki hakkını da oynamak istiyor. Hakkını değerlendirmek istiyor Canan. Havalı Canan.
Evet arkadaşlar. Bir sürü öpücükler atacağız size arkadaşlar.
Biberleme, biberleme diye yapıyor.
<laughs>
Biberleme daha dolmadı ki. Ve doldu biberle.
Oldu.
Biberledi, aşağıya biberledi. <laughs> Canan aşağı doğru gidiyor şu an.
Sen ne?
Evet. Canan'ın son hakkı arkadaşlar.
Evet. Eymen Efendimiz de buradan kalpler, öpücükler gönderiyor sizlere inşallah.
Allah!
Gönderir. Uykusu geldi.
Ve Canan yere düştü. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun galibi tabii ki de Canan oldu. Kim oldu Yaren?
Canan oldu.
Kim oldu Nefes?
Canan.
Hızlı ve Kumlu'nun galibi, şampiyonu Canan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi takipte kalın. Evet Yaren.
Evet arkadaşlar, takipte kalın. Görüşeceğiz.
Evet Nefes.
Takipte kalın.
Arkadaşlar sevgiyle kalın, hoşça kalın.